Burhan Gün, Türsak Vakfı Başkan Yardımcısıyım. E, serbest avukatlık yapmaktayım. Aynı zamanda yapımcılık yapıyorum. TÜRSAK'ın en köklü etkinliklerinden biri. On sekizincisini düzenledik bu akşam. Oldukça da başarılı olduğunu düşünüyorum. Özellikle genç sinemacıların sinemaya ilk adımlarını atmasını sağlamak açısından çok önemli bir organizasyon. Bir tür köprü görevi görüyor sektörle yeni sinemacılar arasında. Bunun bir parçası olmaktan da memnunum. Bu şöyle bir şey, bir usta çırak ilişkisi. Sanatın her alanında olduğu gibi sinemada da bir usta çıraklık önemli. E, Merak ettikleri, kafalarına takıldıkları ya da bir takım zorluklar yaşadıkları konularda destek olmaya çalıştık. Mesela bir çekim mekanı ya da bir oyuncu ya da bir izin alma konusunda sorun yaşadıklarında ya da hikayelerin takıldığını, tıkandığını düşündüğü bir noktada yardımcı olmaya çalıştık. Bu anlamda iyi bir deneyim aktarım çalışması oldu. Özellikle her şeyin durduğu ve kapandığı bir dönemde sinemanın devam ediyor olması psikolojik ve moral bir üstünlük de sağlıyor. Hem e, insanlara hem de sinemacılara e, normal hayata dönebilmek için bir umut ışığı da veriyor. Bu anlamda bu çalışmanın pandemi döneminde yapılması oldukça önemliydi. Yenilikçi, e, gelenekçi ve e, modern diyeyim.